Merhaba sevgili Başaklar. Gününüzü yakın arkadaşlarınızla birlikte geçirmek için istek duyabilirsiniz. Sohbetlere katılma, renkli ortamlarda bulunma, çeşitli faaliyetlerde yer alma isteğinizi bastırmaya çalışmayın. Bugün 22 Eylül 2015 Salı, Mars günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay güne kararlı ve ciddi enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde otorite kavramları, aile büyükleri veya yasal mercilerle ilgili işlerimiz olabilir. Başak Burcu'ndaki Jüpiter, Ay ile üçgen açı yapacak. Önemli yardımlar ve şanslarla karşılaşmamız mümkün. Özellikle iş, kariyer ve geleceğimizle ilgili önemli konularda destek alabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Plüton'la kavuşacak. Hırslı ve tutkulu enerjiler duygusal baskı yaratabilir. Duygularımızı ifade etmekte zorlanabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Bazı eski konular gündeme gelebilir. İlişkilerimizle ilgili kavramları sorgulayabilir, tartışabiliriz. Merkür Retrosu nedeniyle bazı yanlış anlaşılmalar ve iletişim sorunları olabileceğini unutmamalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz